Hakikattir bu sözlerim. Güzel seni çok özledim.
Sen mapusta solan gülsün, her yanın duvar.
Üç ay oldu yol gözledim.
Sen ağlama, kan olur bana o yaşlar. Sen hayatın küskünüsün, acının suskunu.
Hakikattir bu sözlerim.
Sen yaylada bir baharsın, tarlada rüzgar.
Güzel seni çok özledim. Üç ay oldu yol gözledim.
İçimde sana dair bembeyaz bir sevda var.
Hakikattir bu sözlerim.
Sen Toros'ta yağan karsın, tarlada rüzgar.
Güzel seni çok özledim.
Sakın esme, toz olur, kapanır yollar.
Üç ay oldu yol gözledim.
Sen eylemin yangınısın, hayatın çılgını. Tenimde sana dair ürpertiler var.
Hakikattir bu sözlerim.
Sen Munzur'da akan çaysın, yaylada bahar. Sen gülünce gül açar yine dağlar. Sen sevincin dudağısın, sevdanın sapağı. Sazımda sana dair esintiler var.